Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Havin Hanım'la Bilal'ı Hivda'yı okula bıraktım. Şimdi Havin'i götürüyorum kindergarten'a. Havin dikkat et, araba gelebilir. Dikkat et. Hava bugün güneşli. At. Hadi geç. Evet, biraz sonra da şeye gideceğim. Masaj terminime.
Baba
Ha? Evet, kızımın ayakkabısına bakın. Çok güzel ablalar, teyzeler. Gel. Hadi bakalım, sonra fizyoterapi var. İşte oraya giderim. Daha sonra da belki dükkan temizliğine gideceğim. Daha belli değil. Dükkan işinin bitmesine bağlı yani. Hadi gel bakalım Havin Hanım. Yavaş. Arkadaşlar bir DEM'e girdim. DEM'de ben saç kremim bitmişti. Onu alacağım şuydu ama bunun büyüğü vardı. Onu bulamadım. Büyüğü daha uyguna geliyor. Bu küçükleri pahalıya geliyor. Ama onu bulamadım. Büyükleri şu bu mesela. Ama bulamadım. Benim kullandığım bu. Neyse. Yumurta bayramı geliyor ya, her yerde tavşanlar, yumurtalar birbirini kovalar. Neyse, saç kremini bulamadık. Bir de buralara bakalım. Öylesine. Bu tabak mı, yaprak? Kız. Ay bu da mummuş. Ay Allah hiç. Zaman geçiriyorum aslında biraz da. Daha terminime biraz var. Bunlar düşmüş, hiç güzel değiller ama düşmüşler fiyatları. 10 euro hiç de güzel değil. <clears throat> 13 euro şunlar. Biraz zaman geçireyim. Terminime daha bir 20 dakikam var. Öyle içine bir gezeyim.
Demin içinde. Şimdi hiçbir yerde açık değil daha çarşıda. Dedim gelmişken saç kremi alayım, o da yok. Bari gezelim böyle, değil mi? Biraz zaman geçireyim. Siz de hem dem turu yapmış olun. Kedi köpek mamaları buralarda. Hivdan bir tane kedi çok istiyor, böyle bir kedim olsun istiyor. Cadı. Diyor anne bir kedim olsun. Beyaz bir de istiyor. Pamuk gibi. Dedim Hivde ev müsait değil ve ben de müsait değil. <laughs> Allah'ım ben tüylere dayanamam. Zaten alerjim olan bir insanım. Ay. Ama çok istiyor ya. 3-4 yıldır istiyor. Vazgeçmedi. Ben diyordum bu sevdasını hani öyle şey yapar unutur gider ama unutmuyor. <sighs> Unutamadı. Cadı. Bakalım. Mintak fiyatları deterjan. O kadar pahalı ki gerçekten her şey. Hani alınacak gibi değil gerçekten. Allah'ım. Ah, herkese alım gücü versin. Ne bileyim. Hadi bakalım ben bir kapatayım. Yeter. Arkadaşlar masajım yapıldı. Fizyoterapim, ben iyice mayıştım. Neredeyse yatacaktım kadının elinin altında. <laughs> Cidden. Ay Allah. Kadının elinin altında bir baktım <laughs> uykum geliyor. Dedim Allah'ım yarabbim inşallah yatmam kadının şey horlamam. Vallahi. Ay. Vallahi. Böyle bir iyi geliyor ki. Boynum boynum vallahi şuralarıma. Uf. Vallahi. Haydi bakalım ben gidiyorum. Arkadaşlar çıktım masajdan. Şimdi de benim ilacım bitmişti. Onu yazdırmaya gidiyorum. Kuatör ilacı. Gittim onu yazdırayım. Ay. İşler bitmiyor vallahi. Eksikler hiç bitmiyor. Ay.
Gideyim evde. Evde de bugün toparlamam, silmem, toz almam lazım. Oruç bitsin de Çipo'da gelip bir kahvemi içeyim Allah'ın izniyle. Çipo'nun kahvesini özledim. Hiç peynirim de yok gibi. Hadi bakalım. Vallahi bir Çipo'ya girdim yine. Doktordan çıktım. Çipo'ya geri girdim vallahi. Her şey böyle cıvıl cıvıl görünüyor. Bakın ne güzel kek pasta kalıpları gelmiş rengarenk. Kek pasta ürünleri çok güzel. Vallahi renkleri beni benden aldı. O yüzden bir geldim vallahi girdim. Dedim ki sizin için bir çekeyim. Lazım bir şey yok. Sadece öyle geziyorum. Nevresim takımları. Güzel. Renkli renkli. Ben pek renkli sevmem de işte. Böyle insan yine görünce hoşuna gidiyor. Balonlar da rengarenk. Aa, ne tatlı. Yazın geldiğini anlıyorsun. Şöyle çocuk elbiseleri. Şu çok şirin. Havinime şu da. Havin böyle şeyler çok seviyor. Gecelikler çok güzel. Fiyatı 13 euro. Normal bence. Bu da iki tane üst 15 euro. Bence fiyatlar gayet normal. Havin'in tam tarzı. Güzel. Şu elbise de güzelmiş. Cimcimeler. Kısa kollular da gelmiş üstleri. Osterhase. Haydi bakalım. Ben böyle bir size dedim çekeyim. Ondan sonra gideyim. Şu pijama setlerine bayıldım. Çok güzel. Ben hep genelde Çipo'da alıyorum. Penyeler çok güzel gerçekten. Şu naylon değil yani penye. 25 euro şu şekil. Ama çok güzel. Bilmiyorum, kararsızım. Bu var. Bu da var da. Biraz böyle kapri kısa. Kısa yani bu yazlık aslında. Şu hoşuma gitti. Arkadaşlar eve geldim. Böyle kalsın. Ay bu sefer de bu. Aman Allah. Ha? Hadi ikimiz aynı kalın bakalım. Evet arkadaşlar eve geldim. Hemen bir duşumu aldım. Şimdi reçelime dedim kavanozlarıma koyayım.
Hep masajda geldikten sonra illa bir duş <laughs> alıyorum, rahat etmiyorum. Bilmiyorum, galiba benim şekerim çok olmuş. <laughs> Reçeli şekere. Bilmiyorum ama renginden mi koyuluğundan öyle düşündüm. Bakalım. İnşallah güzel olmuştur. Hasan tadına baktı, o da dedi şirin sanki dedi ama bilmiyorum. Neyse ben bunları koyayım. Şöyle de yumurta aldım bugün. Tam dükkana gittim ki Hasan'ın yanına ki Hasan dükkana yumurta alıyor. Ben de dedim hemen bize de bir tane alalım. Hemen aldım adamdan, getirdim. Bize aşırı yumurta gidiyor. Özellikle Hivda yumurtacı çok seviyor. Kavrulmuş yumurta. Keşke kavrulmuşu değil haşlanmışı sevse. Kavrulmuşu seviyor. Ama yapacak bir şey yok. Seviyor. Yesin bari, ne bileyim. Şöyle reçelimi koyuyorum. Tam reçelci usta oldum ben. Vallahi kendimi reçelci sandım. <laughs> Reçelci. Baya bir saklama kutusuna da koydum. Dedim Hasan sen de götür onu da dükkanda yiyin. Hele onlar ne diyecek? <laughs> Onlar ne puan verecek? Bunu böyle. Bu arada aşağıdaki dükkanı buzdolabımla buzluğum vardı. Buzluğu kapattım, buzdolabı açtım. Çünkü artık malum havalar sıcak. Sıcak oldukça eşya çok oluyor. Buraya sığmaz. Dedim artık oradakine şey yaparım. Fazlalığı oraya ilave ederim. Şimdi bu reçelimi de götürür. Oradaki dolaba koyarım. Burada yer yok zaten. Öyle. Bu arada bugün cuma değil, pardon. Bugün perşembe. Hayırlı perşembeler. Rabbim ne bileyim bütün dualarınızı kabul etsin. Bizimkinde beraber. Bu mübarek günleri hürmetine, aziz günleri. Rabbim hastalarımıza şifa versin. İlaç bekleyenlerimize ne bileyim sonuç bekleyenlere hazır sonuç, hayırlı sonuçlar nasip etsin. Bak böyle. Hadi bakalım. Allah yemeği nasip etsin güle güle. Ben bunları yerleştireyim, sonra görüşürüz. Bunları da aşağı götür, aşağıdaki dolaba koyacağım. Ve reçellerim de böyle çok güzel oldu. Anneme hatta görüntüler aradım. Annem diyor çok güzel görünüyor. İnşallah. Böyle 3 tane çıktı.
Hadi bakalım. Ben bunları bir aşağı dolaba götürüp koyayım. Arkadaşlar evi sildim, süpürdüm. Tertemiz yaptım. Mis gibi her yer çamaşır suyu kokuyor. Balkonumu da sildim. Mis gibi size şöyle çiçeklerimi göstereyim. Bakın çiçeklerim açtı. Soğan da çıkıyor. <laughs> Şurada çıkıyor, şurada çıkıyor, şurada çıkıyor. Soğanları da çıkıyor. Çileklerim de canlandı. Bakalım sonra biraz su vereyim. Tam güneş vuruyor. Öyle şimdi gidip havinimi alacağım. Keşke, keşke ev böyle temiz kalsa. Vallahi. Şimdi çocuklar gelip dağıtmasa. Öyle. Şöyle her tarafı sildim mis gibi. Gerçekten size böyle şimdi kokusu gelse de ne güzel. Çamaşır suyu kokuyor her yer. Şöyle banyomu da sildim çamaşır suyuyla. Mutfak da bitti. Ay pardon. Şöyle mutfağım da bitti. Her yer mislendi. Bulaşık makine bitti. Onu geldiğimde boşaltacağım. Şöyle lavaboya biraz çamaşır suyu döktüm. Şöyle bulaşık makineyi de geldiğimde boşaltayım. Şöyle havalanması için biraz ağzı açık kalsın. Zaten hemen gelirim. Böyle bir gideyim. Çocuklarımızı toparlayıp gelelim bakalım. Haydi bakalım. Havin Hanım. Keyfin iyi mi? Ciddi. Hava güzel ki. Ceketsiz vallahi. <laughs> Hadi gel. Arkadaşına verdi. Arkadaşın ne istedi? Ne istedi? Değnek. Hı. Sen ne yiyorsun? Ne yiyorsun? Nein, nein, elindeki ne? Neydi adı?
Domates.
Domates. Domates yiyor benim kızım, domates. Ay. Hadi gel.
Domates.
Domates. Domates değil mi? Hadi gel. Ay ay hava çok güzel vallahi. Ay, gökyüzüne bak. Abi bisiklet var, dikkat et.
Domates.
Domates. Evet. Hadi gel. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Yarınki misafirlerime böyle lahana sarması yapacağım. Lahana, taze biber. Bunlar buzluktaydı arkadaşlar benim bu biberlerim. Lahanamı biraz hafif haşladım. Çok değil. Böyle sarma yapacağım şekilde. Buzlukta da şöyle yazdan kalma taze biberlerim vardı. Böyle bahçeden aldığım biberler. Onları da şey yapacağım. Dedim şunu yapayım. Eğer az olursa ondan sonra onu yaparım. Şöyle içimi de hazırladım.
Bol böyle biraz kıyma koydum bu arada. Ben normalde sarma dolmamı şey yapıyorum. Zeytinyağlı yapıyordum. Ama bu sefer lahanayla şey kıymalı güzel oluyor. Taze biber, yeşil biber. O yüzden biraz kıyma ekledim. Biraz ekşi ekleyeceğim. Biraz da pul biberim sanki az görünüyor bana göre ama bilmiyorum tadını artık. Öyle. Bir yemeğim şey olacak. Böyle lahana ve taze yeşil biber sarması, şey dolması. Biraz limon tuzusunu koyacağım. Limon tuzu eklememiştim. Biraz ekleyeyim, böyle ekşili acılı olsun istiyorum. Bakalım. Şimdilik böyle bir karıştırayım. Çok yapmayacağım. Böyle ortaya içli köfte düşünüyorum. İçli köftelerim. Ondan sonra biraz pide dedim hazırlarım. Kaynanamın gönderdiği çökelekle. Türkiye'nin çökeleğiyle pide çok güzel oluyor. Pide içi hazırlar. Eşime veririm, o dükkanda yapar. Ondan sonra başka ne yapacağım? Şey yapacağım, yuvarlama yaptım. Buzlukta içim vardı, şey dışı vardı. Onu çıkardım, yuvarlama yaptım. Yoğurtlu yuvarlama, Antep usulü yoğurtlu yuvarlama yapacağım. Şivadız deriz yani biz Kürtçesinde. Ondan sonra yıkandı. Yıkandı. Ondan sonra ne ekleyeceğim? Yemeklerime tavuk almıştım dün alışveriş but. Onları avcarlarım, fırına atarım. Ondan sonra pilav yaparım. Salata, bir tane erişteli şey meze hazırlayacağım. İnşallah Allah nasip ederse onu yaparım dedim. Öyle bakalım. Allah'ım güle güle nasip eder inşallah. Neyse ben bunu bir hazırlayayım. Dedim bu bugünden hazırlansın. Diğerleri yarın da olur. Bakalım yuvarlamamı da yaptım bugünden. Öyle hadi bakalım. Ben başlayayım. Önce bunları mı yapayım? Hepsini haşladım şöyle. Ay önü kapattım. Şöyle. Zaten şöyle şu tavamda yapacağım. Şöyle yapayım. Şu tavamda yapacağım zaten. Şu şekil. Yeter.
Hadi bakalım ben yapayım, sonra görüşürüz. Klasik işte lahana sarması, dolma, öyle. Hadi bakalım. Havi'nin banyosunu yaptı. Hazırlandı.
Bu ne?
Hı, orada kalsın orada. Abla nerede kaldı? Ablayı bekliyoruz.
Anne bu ne? Anne bu ne?
Anne kutu kutu. Evden bekliyoruz bakalım.
Anne.
Efendim.
Biz bunu esirleri köyüstemedik.
Ay Havi. Aa bak. Hivdam arkadaşıyla, ay pardon arkadaşıyla geliyor.
Kim?
Bak abla.
Kim?
Abla abla.
Şey, arkadaşlar kim?
Arkadaşıyla geliyor abla.
Anne bu yenge.
Anne o yenge değil, ne yengesi?
Abla.
Abla. Alo. Hadi. Hadi gel Molly.
Alo.
So, aber nicht nur einmal berühren und dann 5 Meter hinterher rennen. Der Ball ist bei euch. Wir berühren ihn mindestens 20 Mal.
Bilal'ım geldi. Bilal. Bilal.
Bilal.
<laughs> Başladı benim Bilal'ım. Bugün kendi formasıyla Bilal Tozlukaya'yla geldi. Biz de evde kaldı. Biraz rahatsız, boğazı ağrıyor. Anne gideceğiz şimdi. Bilal. Bilal.
Okay, jetzt mal links, rechts, linker Fuß, rechter Fuß. 20 Mal. Links, rechts, links, rechts. Einfach geradeaus. Geradeaus und einmal quer durchführen.
Bilal'ım yedi. Şuraların güzelliğini arkadaşlar. Vallahi.
Merhaba
Yeşillik. Evlerin küçük küçük güzel müstakil oluşu ne şirin. Hep hayalim bir müstakil ev. İnşallah Allah'ım hayırlısıyla nasip eder. Çocukların böyle rahat oynayacağı, mutlu mutlu. Ama çocukken tabii ki. Büyüdüklerinde gereği yok böyle eve. Aslında şimdiki lazım ama işte nasip. Canları sağ olsun benim tospiklerimin.
Bilal'ı bıraktım. Biraz çok şey var o yüzden vallahi. Dedim giderim, çok sürüyor. Havin de durmuyor orada. Dedim gideyim. Hivdam da biraz boğazı ağrıyor evde. Sanki biraz o da rahatsız. Sabah dedi boğazım ağrıyor, halsizim. Dedim ilaç verdim. Dedim Hivda git. Kötü olursan zaten öğretmene söyle gelirsin eve. Geldi biraz çok halsiz.
Anne bitti.
Boğazı yine ağrıyor. İlaç içti yattı.
Anne yokmuş.
Tamam annem. İlacını içti yattı. Bakalım ya da ben şuradan gideyim ya. Öyle. İnşallah alta düşmez. Kendisi diyor anne diyor belli ben yine alta düşeceğim galiba. Boğazım çok ağrıyor. Yutkunamıyorum diyor. Bakalım işte öyle. Şöyle dere var. Yolun kenarında.
Bundan.
Şöyle insanlar hayvanlarını gezdiriyor. Böyle köpek gezdireni görünce Zeyno aklıma geliyor. Selam olsun Zeyno'ma. <laughs> O hep böyle.
Anne ben mandalina açıyorum.
Tamam annem hadi ye. Mişo'yu. Öbürü neydi? Dur adını unuttum. Mişo. Öbürünün adını unuttum. <laughs> Gezdiriyor öyle. Bakalım.
Ve su gelecek.
Evet arkadaşlar. Şimdi de iftara Ayşegül'cüğüme gidiyoruz. Ayşegül bana yakın. Bu yüzden yürüyerek gidiyorum. Çok uzak değiliz yani. Bir iki cadde aşağıda. Yukarıda pardon. Ona gidiyoruz şimdilik. İftarımızı yapmaya. Şurası hastane bu arada. Burası bu bölgenin büyük hastanesi. Ay ay. İftara bir 10 dakika kaldı gibi. 10 dakika da değil. Yani 8 dakika kaldı. Ama geldik zaten. Bir iki dakikaya oradayız. Efendim? Hivda gelmedi bugün. Havin'le, Bilal'la gidiyoruz. Hivda biraz rahatsızdı, o gelmedi. Ay. Hava biraz gündüz güzeldi ama şimdi biraz esiyor. Biz de çocuklar da ince ceket giydi. Hivda'ya Havin'e kalın giydirdik de Bilal ince giymiş. Çiçek. Ne o? Gel elleme, arılar içinde olabilir ha. Hadi gel.
Anne tut.
Hadi gidelim bakalım Ayşegül'cüğüme. Ayşegül'e. Ayşegül.
Anne elimi tut.
Gidelim bakalım. Yarın da sıra bende inşallah. Biraz hazırlığımı bugün yaptım. Artık diğerini de yarın yaparım Allah'ın izniyle. Hadi gelin burası. Hadi bakalım.
Evet, Ayşegül'cüğüm de ya döktürmüş. Allah maşallah maşallah. <laughs> Ellerine sağlık. Allah Ayşegül'cük de döktürmüş. Aa, ben şıvadızdan vaz mı geçsem? Şıvadızdan ben vaz mı geçsem? Herkes şıvadız yaptı. <laughs> Yoğurtlu yemeği. Vallahi şahane görünüyor. Hadi bize afiyet olsun. Ellerine sağlık Ayşegül'ün. Allah kabul etsin. Şöyle muskat tatlılarımız da Serpilcan'ın ellerinde.
Hayır.
Bir de şöyle toz, fıstık tozu olsaydı. Oh oh oh, iyice şerbeti de çekiyor.
Aslında sen şeyde yapsan küçük kazanda daha güzel olur. O tam yakıp tam şey sıkıyor. Tavada iyi olur. Kalın ya.
Oradan 8'i 20 geç okula gitti. Haftaya cumaya bir daha randevu verdim artık.
Anne. Farklı geliyor.
Üçgen değil. Şeker versin.
Anne üçgen değil.
Sen de gel şuraya otur.
Nein, ben değil, Hamza ablaya yer arıyorum.
<laughs>
Yok yok, onu değil. Sandalyeye gelsin. O listeni yarın yapacağım. Yarın. O valizini yarın hazırlayacağım.
Elif çayını doldurayım.
No, sağ ol.
Çay içmeyecek misin?
No no yeter. İki tane bastım. Evde çizim yapıyor. Ama güzel yapıyorsun ha.
Biraz değişik oldu ama.
Oo, güzel.
Ama kaşları çok şey oldu bence.
Sen bu işten anlıyorsun. Sen güzel yapıyorsun çizimlerini. Biz misafirlikte geldik. Evde hastaydı, gidemedi. Yarın da büyük ihtimal okula gitmeyecek. Boğazı ağrıyor. Büyük ihtimal grip olmuş. Güzel oluyor. Çizim yapıyor. Evde resim yapmaya meraklı. Ama güzel de yapıyor bence. Değil mi? Vallahi güzel. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdiki şeyden geldim. Misafirlikten geldim. Hemen Hasan'a çay falan yaptım. Bir şeyler hazırladım. O yemeğini yedi. Güzel geçti. Ayşegül'cüğümün ellerine sağlık. Vallahi Allah kabul etsin. Güzel bir iftar günü geçti bizde. Dedim bugünlük de buradan kapatayım videomu, vlogumu. Kapatmadan önce size dedim bir şey göstereyim. Şöyle Türkiye'de abimden istediğim bir paketimdi. Abime dedim bana Trendyol'dan ısmarla gönder. Kaynım Türkiye'deydi çünkü. Şöyle iki tane yani reklam değildir bu arada. Bilmiyorum. Şöyle deneyeceğim. Dökülen ve geç uzayan saçlar içinmiş. Dolgunlaştırıcı bakım şampuanı. Şöyle Tüm saç tipleri için uygun yani. Böyle bir şey şampuan. Bilmiyorum, inşallah güzeldir. 9 aktifli, 9 aktifli. Saçlar güçlendiriyor. Benim saçlarım çok ince telli ve çok dökülüyor. Aşırı dökülüyor ve çok geç uzuyor. Bunu da Instagram'dan biri paylaşmıştı. Takip ettiğim bir arkadaş. Çok memnun kalmıştım. Girdim Trendyol'da baktım. Yorumlar gayet güzel. Çok yani yorum var, beğenilmiş. Dedim en iyisi kaynım buradayken abime söyleyeyim, bana ısmarlasın, yollasın. Sağ olsun o da yolladı. Kaynım da getirdi. Şöyle iki tane. Bir bakalım, kullanayım ben. Memnun kalırsam zaten size söylerim. Ve Türkiye'den de kendime bol bol getiririm yazın, Allah nasip ederse gidersem. Kaynım da şöyle bize fıstık getirmişti ama yarısını yedik yani. Şöyle diğer kaynım da Türkiye'ye gitmişti. Biri geldi, diğeri gitti. O da Türkiye'den işte geldi. O da bize fıstık getirmişti. Bayağı biz yedik yani. <laughs> Hemen şu kadar da yedik yani. Dükkanda burada. Sağ olsun, kesesine bereket. Abim de sağ olsun hemen gönderdi. O da, ona da Allah razı olsun ondan da. Öyle. Vallahi şimdi de artık uyuyup dinleneceğim. Yarın full yorucu bir gün ve güzel bir gün olacak inşallah. Bugünlük buradan bitireyim arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.